Ile karşınızdayız. Fenerbahçe'de Douglas Luiz gelişmesi var. Antrenmana katılmadı. Sezon öncesi hazırlıklarını Portekiz'de sürdüren Fenerbahçe'de Douglas Luiz ile ilgili bir flash gelişme yaşandı. Sarı lacivertlerin transfer gündeminde yer alan Brezilyalı orta saha takımı Juventus ile antrenmana katılmadı. Fenerbahçe'de teknik direktör Mourinho ile transfere dair bir görüşme gerçekleştireceği konuşulan Douglas Luiz ile ilgili dikkat çeken gelişme var. Juventus'ta teknik direktör Tudor'un yeni sezonda kadroda istemediği 27 yaşındaki oyuncu İtalya'da gündem oldu. Aktarılan bilgilere göre Brezilyalı orta saha yönetime herhangi bir bilgilendirme yapmadan 24 Temmuz Perşembe günü gerçekleştirilen antrenmana katılmadı. Douglas için bir disiplin cezası verilebileceği bildirilirken bu hamle oyuncunun takımı ile arasındaki bağı tamamen kopartmaya hazır olduğunu gözler önüne serdi. Transferi için Devin Özek'in yetkileri devraldığı Douglas Luiz'e ayrıca Premier Lig'den